Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber VirtualBox'ı kuracağız. Bunun için öncelikle virtualbox.org adresine gidelim. Enter'lıyorum. Azure değil, Oracle VirtualBox sitesine tıklıyorum. Buradan Download görseline tıklıyorum. Biz direkt şuradaki sol sekmeden Download kısmına atacak. Biz buradan VirtualBox 7.0.8 platform paketlerine geliyoruz. Windows, macOS, Linux, Solaris gibi işletim sistemlerine uyumluluk desteği ana makinede çalışma uyumluluğu sağlıyor. Biz bunu VirtualBox tanım videolarımızda avantajlar kısmında çoklu platform desteği başlığı altında anlattım. Biz buradan Windows.host'u seçeceğiz. Tabi işletim sisteminiz Windows ise, beni izleyen değerli dostlarım arasında Apple bilgisayar, macOS kullanan var ise ikinci maddeden indirebilirler. Ben buradan windows.host dedim. Masa üstüne kaydediyorum. İndirme işlemim başladı. Evet dostlar, indirme işlemimiz bitti. İndirilenler kısmına gelip programımıza çift tıklayarak başlatıyoruz. Yönetici onay istiyor. Buna evet diyoruz. Artık kurulum sihirbazımız başladı. İleri diyoruz. Yazılımı nereye kuracağını söylüyor. İsterseniz burada özel kurulum olarak belirtebilirsiniz. Ben ileri diyorum. Default ayarda bırakıyorum. Evet diyoruz. Evet diyoruz. Bende eksik yazılım çıktı. O sizde çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer öyle bir şey olursa evet deyin geçin. Son penceremiz yüklemek için hazır diyor. Yükleyelim. Evet, kurulumumuz bitti. Burada otomatik başlatması için işaretliyoruz. Bitir dedim. Evet, açılmasını bekliyorum. Evet, geldi. Daha önceden ben Kali Linux'u denemek amaçlı kurduğum için ben de Kali Linux kurulu. Bu sizde olmayacaktır. Burası boş olacaktır. Buralara işletim sistemlerimizi kuracağız. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar değerli dostlar. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla.